<laughs> Gel. Gel, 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 gel. Burayı kesiyoruz. Bay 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 bay. Bu parmağımız V şeklinde bir şey olacak. Ben şöyle parmağımı değiştirdim. Ne notası çalıyoruz? Şurada görüyorsunuz bir çıkıntı var. Selam arkadaşlar, İnci ben. İnci ben. İşte yine keman, İnci ben. Şimdi gördüğün, gördüğünüz üzere, gördüğünüz üzere içi dolu ve sapı olan notalarımız dörtlük ve bir vuruşluk notalarımız. İsmi dörtlük, değeri bir vuruşluk. Birinci alıştırmayla başlıyorum. Yayın ortasında çalacağız ama sonra varyasyonları olarak yayın dibinde ve ucunda da çalacağız. Ve hani yarım yay kadar büyük olmayacak bunlar, daha ufak olacak. Zaten hani şey olarak da vuruş olarak daha kısa olduğu için oralarda çalışacağız. Tabii bu sonra gelişecek ama şu an konumuz o değil. En başta ortada başlıyorum. Ufak bir yerde başlayacağım. Bu kadarlık yay kullanacağım. Son, iki, üç, dört. üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Son, iki, üç, dört şeklinde. Sonra bunun varyasyonları olarak alt yarıda ve alt yarı diyorum, dipte ve uçta da çalacağım. Alt yarının nasıl anlatayım? Hani alt yarımız buraya kadar ya. Artık birazcık daha burada çalacağız. Daha ufak yerde çalacağız. Yani bu, bu şekilde kullanmayı da öğrenmemiz gerekiyor arşemizde. O yüzden böyle çalıştırıyorum şu an. Varyasyon bir. bir, iki, üç, dört. üç, dört. iki, üç, dört. Arşenin dibinde de bu şekilde. Varyasyon iki. Arşenin ucunda. bir, iki, üç, dört. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. üç, dört. Son, iki, üç, dört şeklinde. Şimdi ikinci alıştırmamıza geçiyorum. İkinci alıştırmamızda ne var? Bir vuruşluk çal, bir vuruşluk sus mevzumuz var. Yani dörtlük notalar ve dörtlük suslar var. Eşittir bir vuruşluk. Suslara geçtiğimiz zaman arşemizi durduruyoruz. Arşemizi asla kaldırmıyoruz. Yani şöyle bir şey olmayacak. Sus, sus gibi bir şey olmayacak. Başlıyorum. Zaten göreceksiniz şimdi. Son, iki, üç, dört. Durduk. Sus. Sus. Bakın durduruyorum. Durdurdum. Sus. Sus.
Sus şeklinde. Yine bunun da varyasyonları var. Dipte ve uçta olmak üzere. Başlıyorum. Varyasyon bir. bir, iki, üç, dört. Sus. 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 Sus şeklinde. Burada arşemizin her yerinde çalmayı öğreniyoruz. Yani öyle. Varyasyon iki. Arşenin ucundayım. bir, iki, üç, dört. Sus. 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 Sus şeklinde. Şimdi bir sonraki üçüncü alıştırmamıza geçtiğimiz zaman dört vuruşluk ve bir vuruşluk notaları aynı anda göreceğiz. Bu ne demek? Dört vuruşluk notalarda bütün yayımızı kullanırken bir vuruşluk notalarda daha ufak bir kısmını kullanacağız. Yani bunları kombinlemek buradaki mevzu. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Geldim, dipteyim. Şeklinde. Yani bu egzersizimiz de böyle. Bir sonraki egzersizde bu sefer yayımızın kullanım yeri, yani kullandığımız yerleri birazcık değişiyor. Mesela e, orada iki vuruşluk ve bir vuruşluk notaları kombinlemişler. İki vuruşluk notada tamamını kullanırken yayın bir vuruşluk notada yarım yay kullanacağız. Bunlar yay çeşitlemeleri. Bir tık daha yavaş sayacağım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, bir, iki, bir, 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 iki, bir, iki, bir, bir şeklinde. Bunun bir de la versiyonu var. La'da yapmış. Kaçıncı? Beşinci alıştırma galiba. Evet. Beşinci alıştırmada bunu da la'da yapmış. Bu sefer bir vuruşluklarla başlıyor, sonra iki vuruşluk geliyor. Unutmayın, bu sefer yarım yay kullanacağız. Son, iki, üç, dört. Bir, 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 iki, bir, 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 iki, bir, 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 iki, bir, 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 iki şeklinde. Bunları yapıyor olmamızın sebebi hem çeyrek yayda hem yarım yayda birer vuruşlu e, çalabiliyor olmamız için. Arşenin her yerini kullanabilmeliyiz ki güzel, kaliteli sesler çıkartalım. Yani müzik kalitemiz güzel olsun diye arşenin her kısmını kullanmamız lazım. Bu varyasyonlar o yüzden. Şimdi sonuncu alıştırmada, altıncı alıştırmada dört vuruşluk bir notayla başlıyor. Dört vuruşluk bir notayla, Allah'ım! Bu biraz sıkıcı, evet, yani sıkıcıdan kastım birazcık karışık ama yapılamayacak bir şey değil. Burada mevzumuz tamamıyla yayı idareli kullanmak, yay paylaşımı. İlk notamız dört vuruşluk. Dört vuruşluk notamızı bütün yay çekerken daha yavaş çekeceğiz. Sonra ne var?
İki tane birer vuruşluk nota var. Onlar üst yarıda kalacaklar. Sonraki iki vuruşluk notalarda ise üç tane arka arkaya iki vuruşluk nota var ya. <laughs> Nota var ya. <laughs> O notalar var ya. O notaları da bütün yay çalacağız. Ama daha hızlı itip çekeceğiz yayları. Şimdi zaten anlayacaksınız. O yüzden e, başlamadan önce kafamızda yayımızı bölüyoruz. Evet, dört vuruşluk düşünüyoruz. Ona göre başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, bir, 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 iki. bir, iki, bir, iki, bir, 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 bir. Fark ettiyseniz bütün yayı çekerken ilk dört vuruşluk olanda yayımı çok idareli kullandım. Çok yavaş çektim. Sonraki arka arkaya gelen iki vuruşluk notalarda ise yayımı hızlı ittim ve çektim. Yani yayı tamamıyla yettirebildim. Bunların hepsi yay çalışması. Başka hiçbir şey değil. Konu gayet basit. Tamamıyla yayımızın her yerini, her şekilde, her hızda kullanmamız için e, yazılmış şeyler, yazılmış egzersizler. Bu hafta bunu çalışıyoruz. Önümüzdeki hafta mi var? İyi bakın kendinize. Görüşürüz. Bay bay. Bay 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 bay. <laughs> Gel. Gel, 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 gel. Burayı kesiyoruz. Bay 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 bay. Bu parmağımız az V şeklinde bir şey olacak. Ben şöyle düzleştirdim. Ne notası çalıyoruz? Görüyorsunuz bir çıkıntı var.